İlk elimizi ona yaptık.
Hemen insanlığa hizmet olarak. Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Bir Engelli Yaşam programıyla yine birlikteyiz. Bugün çok önemli ve çok güzel bir yerdeyiz ve Robotel Derneği'nin değerli başkanı Zeynep Karagöz hanımefendi'deyiz. Başkanlığı çok sevmiyor ama yaptığı işi çok sevdiği için kısacası biz Zeynep Hanım'ı önce bize ağırladığı için, kabul ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle hemen ben hem Zeynep Hanım kendisini tanısın hem Robotel'in neler yaptığını bize bir anlatsın diyorum.
Biz aslında bir disiplinler arası proje üreten tasarım şirketiyiz. Bu şirket içerisinde farklı teknolojileri araç olarak kullanırken 3 boyutlu yazıcılarda kullandığımız araçlardan bir tanesi oldu. Ve o 3 boyutlu yazıcı teknolojisinin insan hayatını nasıl değiştireceğini örnek olarak göstermek için insanlara proje arıyorduk. Yani bir telefon kılıfı basmaktan öteye geçelim, bir süs eşyası basmaktan öteye geçelim. Çünkü hakikaten kişiye özel üretimin çok güzel bir örneği. Diye ararken Enable the Future diye bir grupla karşılaştık Amerika'da. Onun hikayesi de aslında biraz burada bir parantez açmak lazım. Güney Afrikalı bir marangozla başlıyor. Güney Afrikalı bir marangoz kendini parmağını kazada kaybedince kendisi önce ahşaptan bir parmak yapıyor. Arkasından 3 boyutlu yazıcıdan bir parmak yapıyor. Biraz teknolojiye meraklı ve buna gelen iki tane amniyotik bant sendromlu çocuk annesinin teşviğiyle bir el yapmaya girişiyor. Amniyotik bant sendromu çok anlatmaya bilmiyorum ihtiyaç var mı ama ana karnından çocuklarımız elleri, parmakları %70, %80 oranında tam gelişmemiş olarak doğuyor. Herhangi bir genetik vesaire özelliği yok. Kan dolaşımının, sirkülasyonunun bozulmasından dolayı olduğu söyleniyor ve bu çocukların bütün dünyada proteze erişimi yok. Çünkü protez çok pahalı, yapımı çok meşakkatli, çocuklar çok hızlı büyüyorlar. Çok hızlı büyüdükleri için senede bir iki defa değişmesi, bazen daha hızlı, daha çok değişmesi gerektiği, hatta yapımı süresi boyunca büyüdükleri ve o protezi kullanamadıkları için çözüm olarak bütün dünyada siz büyüyün, 18 yaşınızı, 20 yaşınızı doldurun, ondan sonra size protez takalım'a çevirmişler. Fakat şöyle bir şey oluyor. Kullanmadıkları kol kaslarında gelişim bozuklukları, erimeler oluyor. Sağ beyin, sol beyin gelişim bozuklukları oluyor. Duygusal özgüven eksiklikleri bunun cabası, fiziksel gelişim bozukluklarının dışında. Amniyotik bant sendromlu oranı da yaklaşık Türkiye'de hiç istatistiği yok ama 1200 ila 1500 kişide bir gözüküyor. Yaklaşık olarak da yani senede Türkiye'de 1100 bebek demek, çok yüksek bir rakam aslında. Tabii bunun dışında çocuk işçiler, savaş, terör vesaire gibi uzuv kayıpları da var ama ABS daha fazla oluyor.
Bu marangoza gelen iki tane anne bizim çocuklara el yapar mısın deyince denerim diyor. Amerikalı bir çift mekatronik mühendisi, kukla mekanizmaları yapan bir çiftle beraber çalışıyorlar ve bir sene sonunda 3 boyutlu yazıcıdan çıkan bir el tasarlıyorlar. Ve bunu bu çocuklara takıyorlar. Orada kritik bir karar alıyorlar. Biz bunu tescillemeyeceğiz, lisanslamayacağız, patentlemeyeceğiz. Açık kaynaklı olarak bütün dünyaya salacağız. İsteyen geliştirsin, isteyen taksın, isteyen kullansın diyorlar.
Bu da bu arada pardon hemen insanlığa hizmet olarak öncelik veriyorlar.
Kesinlikle. Tamam. Başka hiçbir amaçları yok. Ondan sonra biz karşılaştığımız zaman bu projeyle diyoruz ki budur. Bir üç boyutlu yazıcı teknolojisinin insan hayatını radikal bir şekilde nasıl güzelleştirdiğini, değiştirdiğini gösteren harika bir proje. Biz de yapmalıyız. En azından gönül borcumuz bu diyoruz. İlk elimizi Mehmet Ali Toprak isimli matbaada dört parmağını kaybetmiş olan 18 yaşında bir arkadaşımıza yapıyoruz. Mehmet Ali baş parmağı olduğu için hareket eden bir proteze erişimi olamamış. Bilekten kestirmen lazım demişler. Travma üstüne travma. Bir de rakam çok yüksek. Hareketsiz proteze bile gücü yetmemiş. Böyle bir şey var, denemek ister misin dedik. İlk elimizi ona yaptık. O kadar duygusal bir tatmin, o kadar mutluluk yaşadık ki biz bunu paylaşmalıyız, daha fazla insanın yapabilmesine imkan vermeliyiz diye robotel.org diye bir site kurduk. Kurduğumuz sitede de bütün kaynakları, modelleri, işte Mehmet Ali'nin röportajını yaptığımız çekimleri, dokümanları Türkçeleştirilmiş olarak paylaştık. Biz yaptık, herkes yapsın dedik. Ama uzun süre bir şey olmadı. Bir Türkiye klasiği. Ondan sonra bize vaka gelmeye başladı. Vaka gelince yani biz iş mi yapacağız, bunu mu yapacağız, ne yapacağız derken evet.
Dağıldık değil mi aslında bir yerde de?
Dedik ki acaba işi parçalayabilir miyiz? Çünkü vaka Konya'daydı. Biz Konya'ya gidebilecek durumda değildik.
Doğru.
Onun gelebilme durumu yoktu. Bir teknoloji forumlarını, 3D print forumlarını, işte sosyal medyayı dürte dürte işi parçalarsak belki birlikte hep beraber uzaktan çalışarak yapabiliriz dedik. Yaptık, verdik. Demek ki oluyormuş dedik. Onun üzerine de elimizi taşın altına soktuk. Bir gönüllü haritası oluşturduk Robotel Türkiye diye. Ve de bir de talep formu oluşturduk sitede. Şu anda siteden hem gönüllülerimizi hem de başvuruları topluyoruz. Gönüllülerimiz aracılığıyla 3 boyutlu yazıcı teknolojisini kullanarak talep edenlere ücretsiz olarak, tamamen ücretsiz olarak tabii ki imkanlarımız sağladığı hızda ve süre zarfında mekanik eller yapıyoruz. Bunlar tamamen mekanik, robotel diyoruz ama robota benzediği için robotel diyoruz. Bilek ekleminin hareketi veya dirsek ekleminin hareketiyle eli parmağı olmayan çocuklarımıza kavrama işlemini sağlamak için fayda yapıyor. Bir de şöyle bir şey yaptık.
Bütün soruları sormadan hepsini cevaplıyorum ama
Bence çok güzel. O kadar akıcı ve güzel konuşuyorsunuz ki yani gerçekten ben kilitlendim diyebilirim. Çünkü bilgileri doğru ve hızlı veriyorsunuz. Bu benim için çok önemli.
zamanda maksimum bilgi.
Aynen, aynen.
Şöyle bir şey yaptık. Bu süre zarfında bir yandan bizim gönüllü haritamız gelişirken dünyada da bir baba oğluna böyle kurt adam eli yapıp da oğlan okula gidip benim Wolverine elim var deyince diğer çocuklar biz de isteriz deyince <laughs> dedik ki bu eller sadece onların fiziksel ihtiyaçlarını karşılayan temel destek mekanizmaları olmaktan daha fazla öteye gitti.
Eyvah.
Onları eksik değil, özel hissettiren, farklı hissettiren oyuncaklar oldu dedik ve artık çocuklarımıza kendi hayal ettikleri kahramanlarda, temalarda, süslerde, renklerde, şekillerde yapmaya başladık. Bu da onların yüzlerindeki gülücükler çoğaldıkça bizi de daha çok motive etti tabii ki.
Zeynep Hanım, gerçekten sevgili izleyicilerimiz, ben çok böyle keyifle, zevkle dinledim. Gerçekten önemli bir şey. Peki bir robot elin kişiye maliyetiyle birlikte, ekonomik boyutuyla, size ekonomik boyutu, bunu karşılamak nasıl oluyor? Sosyal Güvenlik Kurumu olarak acaba devletimiz bu konuda ne kadar destek sağlıyor? Medikalcilere de böyle bir takım sıkıntılar yaşıyor ama robot elde de meblağ yüksek zannedersem.
Değil. Fiziksel maliyeti yok denecek kadar az. 50 lira değil. Kullandığımız malzeme plastik. Bu üç boyutlu yazıcılarda 1 kilo malzeme 100-200 lira civarında, bir el yaklaşık kime ve hangi modelde yaptığınıza bağlı olarak 100-200 gram civarında gidiyor. İşte içinde lastikler, ipler vesaire, kaplama dediğimiz sünger var. Çok fazla bir fiziksel maliyeti yok. Ama her çocuğa ayrı yapılması lazım. Her gönüllünün her elde ayrı ayrı çalışması lazım. Kişiye özel üretilen bir şey. Öyle ben 10 tane yapayım, uyana takayım.
İmalat serisi olmaz tabii ki bunda.
Olmaz. Dolayısıyla emek, zaman. Ölçebildiğimiz bir şey değil. Tamamen gönüllü yaptığımız için ondan sonra bunu zaten ücretsiz olarak veriyoruz. Yok, herhangi bir devlet desteğimiz yok. Öyle bir şey peşinde de koşmadık açıkçası. Mümkün olduğunca çok insana ulaşmak için tamamen gönüllülerimiz, bağışlar ve kurumsal projeler, sponsorluklarla ilerliyoruz. Kaynaklarımızın çoğunu ya malzeme almaya, en çok da koordinasyona ayırıyoruz. Çünkü herkesi tek tek gönüllüleri vakalarla eşleştirme yapmamız gerektiği için en çok aslında emek ve zaman bir ona gidiyor, bir de tasarımcı arkadaş.
Birebir buluşturmak. Bu en güzeli de aslında ne olduğunu ne bittiğini görebilmek. Aslında sevgili izleyicilerimiz, bu konuda da destek aslında etraftan ve çevreden gelmektedir ama asıl mesele kime, nereye ve nasıl yardım edeceğimiz konusunda sıkıntı var. Doğru mu diyorum Zeynep Hanım?
Ya evet, orada güvenilirlik önemli konu. Biz her şeyimizi mümkün olduğunca şeffaf sunmaya çalışıyoruz. Yaptığımız işleri açıklıyoruz zaten. Nerede ne yaptığımız belli. Bugüne kadar 100'den fazla el takmış olduk. Yaklaşık 2017'den beri aslında aktif olarak vaka yapıyoruz. Türkiye çapında da 3000'den fazla gönüllümüz var. Sistemde 600'den fazla 3 boyutlu yazıcı var. Dolayısıyla aslında bayağı aktif çalışan bir ekibiz. Bu bilekten çalışan model.
Elin ayasının olmadığını veya bir parçasının olduğunu düşünürseniz bu içine giriyor. Ondan sonra burada kaplaması var. Şöyle göstereyim. Bilek eklemini hareket ettirdiğinde parmaklar kavrama yapıyor. Böyle plastik, aslında oyuncak gibi gözüken. O yüzden yetişkinlerin çok estetik kaygılarını karşılamıyor. Yani bize başvuran yetişkinler de oluyor. Onlara şöyle diyoruz. Bir, sizin estetik beklentilerinizi karşılamayabilir. Parmaklar tek tek hareket etmiyor. Yani düğme ilikleme gibi komplike hareketleri yapamaz. Ondan sonra üçüncüsü de çocukların hiç erişim olmadığı için sizi sırada çocukların altına alıyoruz diyoruz. Ama Bursa'da bir gazimize yaptık, üniversiteli öğrencimize yaptık, yapıyoruz. Onlara da yapıyoruz eğer isterlerse. Bu da bilekten çalışan daha henüz tamamlanmamış bir model. Burada da bilek eklemi, pardon dirsekten çalışan model, bilek eklemi olmayan çocuklarımız için şu dirsek ekleminin hareketiyle şurada bakın. Buradan da dirseğini büktüğü zaman parmakların hepsi kavrama yapıyor. Şöyle.
Peki Zeynep Hanım, çocuklar buna adapte olabiliyor mu? Yani örneğin gözlük verildiği zaman çocuklar bazen gözlükleri takmayabiliyorlar. Herhangi bir medikal baston verildiği zaman, tekerlekli sandalye verildiği zaman çocukların kabul etme bir süreci var burada. Bunu nasıl aştırabiliyorsunuz?
Ya açıkçası ilk taktıklarında çok genelde hızlı adapte oluyorlar. Hızlı hemen, yani böyle birkaç dakika içerisinde kullanmayı öğrenip hemen egzersiz yapıp takmaya başlıyorlar. Ama maalesef tamamen gönüllü bir ekip olduğumuz için kullanmaya devam ediyorlar mı? Gün içinde kaç saat kullanıyorlar? Böyle bir araştırmamız yok. Ancak yani aileleri tek tek ne kadar kullandıklarını takip edemiyoruz. Çocukların büyüyünce işte yenisine ihtiyacı olunca hadi gelin ikincisini yapın diye bizim ancak gönüllerimiz takip edebiliyor ya da ailenin bize tekrar başvurup küçüldü, büyüdü, işte sıkıyor, yenisini alalım diye gelmesi gerekiyor. Böyle henüz bir takip mekanizmamız yok ama hedeflerimiz arasında.
Gerçekten bu yüce gönlünüzü ortaya koyduğunuz için, çocukları da mutlu ettiğiniz için, temin de çok güzel söylediniz, büyükleri alta alıyoruz, çocukları üste çıkartıyoruz. Ve çocuklarımız, sevgili seyircilerimiz, sevgili izleyicilerimiz çok çok önemli ve burada da çok güzel önemli bir işi yapan da Zeynep Hanım ve ekibini ben takdir ediyorum ve kutluyorum. Gerçekten çok güzel iş yapıyorsunuz. Son söz olarak neyi söylemek istersiniz Zeynep Hanım?
Her türlü destek destektir. Ben diyorum ki ne nereye gitsem, kiminle konuşsam artık siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla sorumlusunuz. En azından böyle bir şeyin varlığından haberdar olduğunuz için sorumlusunuz. Karşınıza buna ihtiyaç duyan biri çıktığında bakın böyle bir ekip var, yapıyorlar, sizi onlarla buluşturabilirim demekten, siteye girip gönüllü olmak, destek vermek, yani illa maddi destek veya işte tasarım desteği anlamında söylemiyorum. Bunu daha çok kişiye duyurmak için bile destek anlamında söylüyorum. Herkesi sorumlu tutuyorum.
Çok güzel. Bundan sonra bizler de sorumluyuz ister istemez. Mutluluk veyahut da buna benzer bir takım çekimler olursa biz de yüreğimizle, gücümüzle, elimizin yettiğince yanınızdayız diyorum Zeynep Hanım. Bir dahaki program görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.